Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda yks sonuçlarım, yks daha doğrusu açıklanmış ve şu an çok garip bir yerdeyim. İzmir Adnan Menderes Atatürk Havalimanı galiba öyle bir ismi vardı. Bilmiyorum tam ismini. Oradayım ve çok garip bir zamanda açıklandı sınav sonuçları. Ben hayatımda ilk defa uçakla bir yere gidip geliyordum. Yani İzmir'e gidecektim. Ve zaten eşyalarımı bu şekilde görürsünüz. Ve şu an elim titriyor. Gerçekten kamerayı tutmakta bile zorlanıyorum. Aylardır beklediğimiz üniversite sonuçları açıklanmış. Ben de sizlere buradan duyurmak istedim. Sonra detaylıca bunları konuşuruz. Videolarını falan çekeceğim zaten. Fakat şimdi gerçek tepkimi göreceksiniz. Açıyorum ÖSYM'yi. Evet, şu anda ÖSYM'nin sitesine girmeye çalışıyorum, bakalım neler olacak. Ben de çok merak ediyorum açıkçası, ne çıkacak, ne olacak falan. Site çökmüş de olabilir arkadaşlar. Bayağıdır açılmıyor. Site açılmaya çalışırken ben de size neler yaptığımdan bahsedeyim. Atladım İstanbul Sabiha Gökçen'den İzmir'e geldim. Çünkü burada görüşmem gereken birkaç insan vardı. Ve açıkçası tahmin ediyordum böyle bir zamanda açıklanacağını. Zaten 29'unda mı 28'inde mi artık üniversite kayıtları başlıyor. Yani açıklamaları lazımdı. Dün de bayağı bir veri girişi olmuş ÖSYM'ye ve artık açıkladılar. Arkadaşlar yarım saattir deniyorum fakat açılmadı ve benim buradan gitmem lazım acilen. Açılınca arkadaşlar tepkilerimi başka bir yerde çekeceğim. Ben de çok merak ediyorum. Sizlerle bunları paylaşacağım. Üniversite videoları da gelmeye devam edecek bu arada. Saçım başım çok kötü, özür dilerim. Yani tipim şu an çok kötü olabilir çünkü bir uçak yolculuğundan geldim dediğim gibi. O zaman açıklandığında görüşürüz. Havalimanından merhabalar arkadaşlar. Şimdi şeydeyim, Adnan Menderes Havalimanı'ndayım ve sizlere daha şeydeyken, yine buradayken aslında söylemiştim. Sonuçlar açıklandı. Ben sonuçları öğrendim. Tepkimi çekemedim çünkü site birkaç kere çöktü dediğim gibi ve biraz da dayanamadım açıkçası. Şimdi tekrardan Adnan Menderes'teyim. Tatil bitti. Tatil de denmez aslında. Öylesine gelmiştim. Ve şuraya bırakıyorum arkadaşlar nereye kazandığımı. Marmara Üniversitesi Gazetecilik bölümünü kazandım. Ve aslına bakarsanız istediğim bölümdü, istediğim şeydi, istediğim üniversiteydi. Tam olarak istediğim üniversite değildi. Yeditepe'yi hedeflemiştim aslında. Ama Marmara'da gerçekten İstanbul'umuzun güzide üniversitelerinden bir tanesi. Özellikle İstanbul Üniversitesi ile Marmara Üniversitesi arasında çok gidip geldim. Hani hangisini tercih edeyim diye. Çünkü ikisine de tutuyordu puanım çok net bir şekilde. İstanbul'un puanı biraz daha iyiydi fakat ben Marmara'yı tercih ettim çünkü İngilizce hazırlık bölümü de var ve İngilizce özellikle medyada çok önemli arkadaşlar. Bu nedenle benim de çok öğrenmek istediğim bir şey. Ya bunu dışarıdan öğrenmeye çalışsanız İngilizceyi bayağı gereksiz para harcayacaksınız ama Marmara Üniversitesi'nde %30 İngilizce olduğu için net bir şekilde İngilizceniz oluyor ve bu çok güzel bir şey. Bu şekilde arkadaşlar, üniversite konusu hakkında daha çok video, daha çok içerik gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.